Vektör Network analizörümüz arkadaşlar. Uyumlama ve kalibrasyon kitimiz. Kalibrasyon kitimizi çıkartalım. Open. Nerede open'ımız? Şu open circuit için. Şu short circuit için uyumlamalarımız. Şu kırmızı başlıklı olan load yük için. Bu da through dediğimiz doğrudan bağlantı için. Şimdi ilk önce buradan kalibrasyon aşamasına gelmemiz gerekiyor. Calibrate diyoruz. Calibrate. Open kısmı geldi. Şimdi open'ımızı bağlamamız gerekiyor. Channel 0 diye geçiyor ilki. İkincisi de channel 1 diye geçiyor. Bunu bağladıktan sonra OK tuşuna basıp open işlemini yapıyoruz. Bir reset all dedim. Tekrar open işlemini şu an yaptım. Open'ı söküyorum. Bunu her ölçümden önce yapmak gerekiyor. Şimdi short'u bağladım. Bir aşağıya geliyorum. Short'u OK diyorum. Ve söküyorum. Şimdi de yük bağlıyorum. 50 ohm yüküm. 50 ohm yükü bağladıktan sonra da load'a getirip OK diyeceğiz. Tamam. Şimdi de through bağlantı. Through bağlantıyı aslında Power Amplifier gibi iki portlu cihazları, iki portlu ölçümleri yaparken bağlıyoruz. Kalibrasyon yapıyoruz. Ama şu an hepsini bitirmek için ben through bağlantıyı da yapmak istiyorum. Through bağlantı için iki kablomu da kullanmam gerekiyor. Şu kabloyu birinci kısma, daha doğrusu 0 dediğimiz channel 0'a bağlayalım. Sonra bunu bağlayacağız. Ve channel 2'mizi de bağlamamız gerekiyor. <clears throat> Uçlarında fazladan port vardı, onları çıkartayım. Bunlara da VNA'ye zarar gelmesin diye çok fazla ölçümlerde şu port bozulmasın diye yedek port olarak takıp bunun üzerinden ölçüm yapacaktık. Ama şu an bunu kullanmıyorum. Burada yedek kalibrasyon kitimiz var. Bunları çıkarttım. <clears throat> Ve Through'yu bağlamaya devam ediyorum. Bu arada through bağlantım dişi dişi, kablolarsa erkek.
Burası da erkek, burası da dişi. Yine bağlantımı yapıyorum ve true bağlantımı da bitirmiş oluyorum. <clears throat> True'ya gelip OK'ye basıyorum ve bir aşağıda done, bitti, yapıldı kısmına basıyorum. Mesela bunu save sıfıra kaydedebilirim. Kalibrasyonumuz tamamlanmıştır. Şimdi söküyoruz. Evet, düşürmeyelim. <clears throat> Kalibrasyon yapılınca şu bir kısmı sıfır, üçgen kısım sıfır dümdüz olmalı. Smith chart kısmı tam yuvarlak, testere dişi. Hani bir problem olmayacak şekilde dümdüz gözükmeli hepsi. Şimdi arkadaşlar birinci port takılı kalabilir. İkinci portumuza ise yine bu erkek, bu dişi. Şu bağlantıyı, antenimizin bağlantısını yapıyoruz. Şimdi frekansımıza bakalım. Frekansımız 100 MHz'e 900 MHz diyor. Biz onu 2.6 GHz'e göre tasarladığımız için display kısmından değiştirmemiz gerekiyor. Scale kısmından 2.6 olduğu için mesela 2 ila 3 arasında taratabiliriz. Start kısmını 2 GHz yapalım. 2G desek yeterli. 2G 2000 MHz'den. Stop kısmını da 3.9'a kadar ölçüm yapıyor cihazımız. 3 GHz'e kadar diyebiliriz. Evet, şu an 2 ila 3 GHz arasını tarattık. 2.6'da idi benim antenim. Şöyle yaklaşırsak sarı kısma bakalım. Sarı kısım sıfırdan başlayıp tam bizim frekansımızda yaklaşık 20 dB, 19 dB civarlarında gösteriyor. Şöyle yaklaşabiliriz bu arada. Şu 1 dediğimiz kısım en alt kısma yaklaşırsa eğer sarı olan şöyle bakın eksi 18, eksi 18.7 civarında dolaşıyor. Tam ortaya getirmeye çalışayım.
Bu arada 2480'deyim. 2600'e göre tasarladığımı söylemiştim. Eğer ki hani antenimizde bazı yerlerde yollarda kayıplar varsa, şurada örneğin bakır kısım çıkmış, şuralarda bakırlar çıkmış veya toprak kısmımızda çıkan bakırlar var. Dolayısıyla 2.6'dan kayma yaşanmış ama iyi bir frekansa kaymış açıkçası. 2.4'e kaymış. 2.450'ye kaymış gözüküyor arkadaşlar. 2450'de antenimiz eksi 19 dB. Yani bu anten Wi-Fi, WiMAX ile ilgili çalışmalarda kullanılabilir. Diğer anteni söküp bu anteni takabiliriz. Hazır aldığımız bir ürünün ya da hazır aldığımız ürün de hiç olmayabilir. Başka bir o cihazı da kendimiz tasarlayıp o cihazın üstüne kendi antenimizi takabiliriz. Yani eksi 19 dB yeterli arkadaşlar bunun için. Ve bu şekilde anten tasarımımızı gerçekleştirmiş olduk. Şu diğer grafiklerde Smith chart olsun, Smith grafikleri, uyumlama grafikleri, faz grafikleri, onları kapatabiliyoruz. Şu an bizim için önemli olan sarı kısım ve eksi 19 dB'ye yakın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu anten hani bazı sıkıntılı durumlarına rağmen çalışır durumda.